iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının sonuna geldik. Bugün öğrencilerimizin mutluluğunu paylaşıyoruz hep birlikte. E, hepsi çok sevinçli. E, yıl boyunca e, sarf ettikleri emeklerinin karşılığını alıyorlar. Tüm eğitim camiamıza, öğretmenlerimize, idarecilerimize teşekkür ediyorum vermiş oldukları emekler münasebetiyle. E, bugün de Şehit Koray Akoğuz İlkokulu'nda bu töreni, e, bu programı gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimize karnelerini verdik birinci ve ikinci sınıflarımıza. Hepsi başarılılar. Sevinçli günlerinde e, aileleriyle birlikteler. Hep birlikte verdik, aileleriyle birlikte verdik karnelerini. E, bir tatile çıkacaklar. Yaklaşık üç aylık bir tatile çıkacaklar. Bu tatilde öğrenci velilerimizden e, çocuklarının üzerine e, daha fazla eğilmelerini istiyoruz. Aile olmak çok çok önemli. Çocuklarıyla birlikte vakit geçirmek çok çok önemli. Bir taraftan evlatlarımız Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından, Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz tarafından açılan kurslara devam ederken gerek sportif faaliyetler, gerekse dersleriyle ilgili faaliyetler, diğer taraftan da aileleriyle mümkün olduğunca fazla vakit geçirmeleri lazım. Akşamları mutlaka çocuklarımızla birlikte olalım, onlarla sohbet edelim, konuşalım. Onların da birer birey olduğunu onlara her zaman hatırlatmaya ihtiyacımız var. Çocuklar kendilerini ne kadar değerli hissederlerse kendilerine olan güvenleri o kadar çok artar. Ee, sadece anne değil, sadece baba değil, anne baba birlikte. Lütfen buradan ailelerimize rica ediyoruz. Ve bugün karşılaştığımız en önemli sıkıntılardan birisi çocuklarımızın aileleriyle yeteri kadar vakit geçirememesi nedeniyle aile içi iletişimin sağlıksız olması. Onun için bu birliktelik çok çok önemli. Bunu hatırlatmak istedim. Şehit Koray Akoğuz İlkokulu'nda bugün yüz dört öğrencimiz karnelerini aldı. Bu okulun önemli bir özelliği olduğu için bugün bu programı burada gerçekleştirdik. Okuldaki çiftlik projesi var. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yirmi pilot ilde uygulanan. Bu okulumuzdaki öğrencilerimize yönelik de bir sera kuruldu. Bu serada sebze dikimi gerçekleştirildi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüz tarafından domates, patlıcan, salatalık gibi çocukların toprakla tanışması, tüketmiş oldukları sebzelerin nasıl yetiştirildiğini öğrenmeleri, toprakla temas etmeleri ve yine o seranın yanında çocuklarımızın ailelerinin temin ettiği kanatlı hayvanlar var. Orada o hayvanları besliyorlar. Ee, okullarımız sadece derslerin anlatıldığı, okul sıralarında vakit tüketildiği yerler değiller. Aynı zamanda çocuklarımızı hayatla tanıştırmamız lazım. Hayatın gerçekleriyle tanıştırmamız lazım. E, bugün maalesef e, yoğun şehirleşmeyle birlikte çocuklarımızın e, apartman katlarında otururken e, toprağa basmayı, toprakla temas etmeyi e, ve dış dünyayı tanımayı e, eksik olarak e, gerçekleştirdiklerini görüyoruz. Bunun önüne geçebilmek için de bu projeler yavaş yavaş hayata geçirilecek. Bu pilot uygulama sonucunda başarılı olduğu takdirde diğer okullarımızda da özellikle ilkokullarda bu projenin yaygınlaştırılması planlanıyor. Şehit Koray Akoğuz İlkokulu öğrenci sayımızın fazla olmaması nedeniyle çocuklarımızın çok daha rahat eğitim aldığı okulumuz. Öğretmenlerimiz burada öğrencilerimizle birebir ilgilenebiliyorlar. Bu da ciddi bir avantaj. Ailelerimize bu okulumuzu tavsiye ediyoruz. Çevrede oturan ailelerimize, Binbir Evler Mahallesi'nde oturan ailelerimize. E bugün Türkiye çapında e, milyonlarca öğrencimiz bu karne sevinciyle e, okullarına e, girdiler ve tatile giriyorlar. Hepsini tebrik ediyoruz. Hepsine hayırlı olsun. Isparta'mızda da belirttiğiniz gibi yetmiş altı binin üzerinde e, öğrencimiz karnelerine kavuştu. Biz de sevinçlerini, mutluluklarını paylaşıyoruz. Onların geleceğe yönelik e, sağlıklı bir şekilde hazırlanması e, eğitimin temel amacı zaten. Tek yönlü olarak değil, sadece bilgi e, donanımlarının arttırılması bakımından değil, aynı zamanda hayatı tanımaları bakımından ilkokul sıraları da çok çok önemli. E, bunu da e, hem ilkokulda, diğer ortaokulda, lisede de tabii konuların üzerinde uzmanlaşarak gidiyorlar. Bu okullarımızda da bunu başarmamız lazım. Bunun için de hem öğretmenlerimize hem ailelerimize ciddi görevler düşüyor. Öğretmen aile ilişkisinin iyi kurulması, okul aile birliklerinin aktif çalışması ve okul aile birliklerinde sadece öğrencilerin değil, ailelerin de eğitiminin sağlanması amaçlarımız arasında. Bunu da gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Birçok konuda okul aile birliklerinde öğrenci velilerine kurslar veriliyor, seminerler veriliyor ve çocuklarıyla iletişimlerinin güçlendirilmesine çalışılıyor. Bu noktada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının açılışında buluşmak üzere diyorum.